Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta Shark Bite oynuyoruz. Bakalım kim... Hmm. Şimdi benim en hızlı botum Red Motorboat. Şurada yazıyor. Davet edelim. Herkese şöyle. Ay. Şuna da bir bakalım. Hmm. Benim botum kalsın. Hmm. Şarkı salındı. Ay. Gemiye binildi. Kamera küçültüldü. Ay. Ya arkadaşlar, en sevdiğim şey Roblox. Yani teklifleri. Bir anda elimde iyi veriyor. Şarkı geldiğinde bir ses duyacaksınız, korkutucu biraz. Yani biraz ürperten. Pek de kullanmayı bilmiyorum aslında. Üç kişi öldü. Allah. Şak, şak, şak. Nasıl? Kaç, kaç, kaç. Dan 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 dan. <laughs> Aa. Oyundan çıkmış olmalı. Bakın benim adım şu. Mesut İ. Mesut İ sıfır sıfır sekiz. Aslında normalde adım İlter sıfır sıfır beşti de bir kişi çaldı o adı. Benden o adı çaldı. Kamera aslında bir telefon. Seçiliyor. Şarkı olma olasılığım yüzde sekiz. Bu sefer de yatı seçeceğim. Davet, davet, al. Davet, davet.
iki yüz on sekiz diş. Hmm. Sen mi gemi kullanacaksın? Ben kullanayım. Allah. Neyse sen kullan. Tabii de. Kafamız karıştı. Kimin şarkı ay kimin gemi kullanacağında. Neyse o sürmeyecekmiş. Ay. En gıcık olduğum şey. Küçülttük kamerayı. Gidiyoruz uzaklara. Kamerayı bir dahakine bantsız. Ee, neydi? Sabitleyeceğim. Şu an gidiyor muyum bilmiyorum. Girelim. Hı. İçerisine girdim. Oo, dan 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 dan. <laughs> Tamam. Abicim tırman. Ha, sen mi süreceksin? Silahı seçtik. Oy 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 oy. Adam gemi kullanmayı çok iyi biliyormuş. Bıraktı. Oy, bırakmamış. Yani internet yavaşlığı için özür dilerim. Ben mi kullanayım?
Ayak. İnternet gidiyor. Parçayı gördünüz mü? Hayır, orada shark mı var? Dön dön dön. Aa, adam düştü. Seni bekliyorum kardeşim. O gemi ha, hareket etmiyor şu an. Shark'ın canı. Aa! Git git git. Oha, hala da hareket ediyor gemi. İnanabiliyor musunuz? Aa. Gemi böyle kaldı. Böyle. Bu arada dün bizim buraya e, bir kişi e, oy o masası olsun. Bir kişi kutularca dolu pizza indirdi, orada <laughs> pizza cenneti olduk. Tabii o zaman ben ondan tam önce hamburger yemiştim. Biraz pişman oldum hamburger yedim o zaman. Yardım et. Aa. Bu arada turun bitmesine beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bugünlük videomuz bitti. Bye bye. Ama bu arada iki kişi kalmış sadece. Like atıp abone olmayı unutmayın. Öyle yaparsanız belki kameraman ayarlayabiliriz.